Merhabalar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle tatlısu levreği nasıl temizlenir hakkında bilgiler vereceğim. Kendi tutmuş olduğumuz levreklerimizi ilk önce derisini soyacağız. Bunun için keskin bir bıçağa ihtiyacımız var. İlk önce başını kopararak işe başlıyorum. Bu şekilde daha kolay ve daha hızlı derisini soyacağım. Levreklerin pulları yokturdur, derisi serttir ve komple soyarak temizlemek zorundayız. Bunun için de bıçağı dikkatli bir şekilde elimize değdirmeden uzunca bir çizik atıyoruz. Elimizle direkt soyacağız. Bunun için de kenarından tutmak için ufak bıçak yardımıyla yer ayarlayalım. Kendimiz tuttuğumuz için balığı çok küçükler, o yüzden de elimden sürekli kayıyor. Ama bir defada sıkıca kavrayıp hızlı ve sertçe çekersek komple ve parçalanmadan derisini çıkartmış olacağız. Diğer tarafını da aynı şekilde kavrayıp sertçe çekersek deriyi tüm şekilde çıkartmış olacağız. Aynı şekilde bir bıçak yardımıyla kavramak için küçük bir yer açıyorum ve oradan da sıkıca tutarak bir defada hızlı bir şekilde çekiyorum ve deriyi tüm şekilde komple kopartmadan çıkartmış olacağım. Son olarak da içini temizliyorum. Daha sonra yıkayıp tuzladıktan sonra mısır ununa bulayıp bol kızgın yağda kızartarak işlemimiz bitmiş olacak. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olup desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.